Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben operatör doktor Bora Özel, plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahım. Bugünkü konumuz leke protokolü. Çünkü bir protokol olarak ele almak lazım lekeyi. Zor bir tedavi. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet, yaz bitti, sonbahar geldi. Ee, belki bu sene ilk defa lekelendik ya da daha önceki mevcut lekelerimiz giderek koyulaştı ve derinleşti. Leke ciddi olarak bir problem. Hem erkeklerin hem de kadınların bir problemi. Çünkü leke bizi açıkçası cildimizi kötü gösteriyor. Ve belki yani yaşlanma prosesinin bir parçası da olabilir ve bu şekilde de yaşlanmış gibi de hissedebiliriz. Dolayısıyla cilt tonumuzu eşitlemek, daha parlak gözükmesi ve lekelerin kaybolması için bir protokol çiziyoruz. Ama bundan önce hastamızın güzel bir anamnezini almak lazım. Yani bu lekeler ne zaman oluştu? Ondan sonra hangi ilde yaşıyorsunuz? O ildeki U V indeksi nedir? Ona bakıyoruz. Ee, çocukluk döneminde güneş koruyucu kullanıp kullanmama durumunu sorguluyoruz. Ya da mevcut olarak yaz kış güneş koruyucu kullanıp kullanmama durumunu sorguluyoruz. Kullandığınız ilaçlara bakıyoruz, mevcut hastalıklarınıza bakıyoruz. Güzel bir anamnezden sonra fizik muayene geliyor. Fizik muayenede de e, lekenin aslında derin mi e, yoksa yüzeyel mi olup olmadığına bakıyoruz. Bundan sonra bizim protokolümüz ikiye ayrılıyor. Yüzeyel ve yeni oluşmuş lekelerde biraz daha basit bir protokol var. E, bu protokolün başında P R P ve leke mezoterapileri geliyor. Yani biz size burada e, cilt kalitenizi arttırmak için dört seanslık bir e, tedavi protokolü uyguluyoruz. Bu dört seans sonunda yaklaşık iki hafta ya da üç hafta aralarla mezoterapiler yapıyoruz. Aldığımız yanıta göre e, biz e, mezoterapi ve P R P tedavilerine ve evde bakım ritüellerine devam edebiliyoruz. Ama bazen inatçı lekeler olabiliyor. Bunlara çok çok az bir yanıt verebiliyor. O zaman ikinci protokol dediğimiz derin lekelerde ve eski oluşmuş lekelerde uyguladığımız daha e, soyucu, daha agresif tedavi yöntemlerini deniyoruz. Bunlar nedir? İşte enzim peeling gibi e, soyucu leke tedavileri ya da lazer tedavileri diyebiliriz. Soyucu lazer tedavileri diyebiliriz. Bunları yapacağımız dönem kış dönemi. Yazın e, leke mezoterapileri ve P R P'leri rahatlıkla uygularken soyucu tedavileri artık Ekim'den sonra e, planlamak lazım. Çünkü Eylül'de de hala güneşin etkisi devam edebiliyor. E, bulunduğunuz il de çok önemli. O ilin e, U V indeksi de çok önemli. Bazen çünkü hani yazın e, atıyorum yurt dışından gelmiş oluyorsunuz ama çok soğuk bir coğrafya, atıyorum Finlandiya gibi bir coğrafya. Yazın da tabii bu agresif tedaviler oraya gittiğiniz için uygulanabilir ve devam edilebilir. Ama bazen kışın Atıyorum e, ne bileyim Miami'den gelmiş oluyorsunuz, orada yaşıyorsunuz ya da işte Antalya'da yaşıyorsunuz diyelim. O zaman da biraz daha protokolü agresiften orta agresife ya da daha basit basic protokollere çevirmek gerekebiliyor. Çünkü e, bu kliniğimizde uyguluyorsunuz ve lekeniz bitiyor gibi bir tedavi değil. Sizin de evde yapmanız gereken şeyler var. Neler peki bunlar? E, mutlaka tedavinizin içerisine e, retinol gibi e, minik minik soyan ve e, melanositlerin e, azalmasını sağlayan bir ajan ekliyoruz. Bunu gece kullanmanızı istiyoruz. Ama bazı hastalar retinole çok aşırı duyarlı olabiliyorlar. Ya da işte mevcut hastalıklarından dolayı retinolü önermediğimiz durumlar da olabiliyor. O zaman e, elimizde azelaik asit var. Azelaik asit çok güzel bir molekül çünkü hem yaz hem kış kullanabilen e, çok e, aktif, hem sivilcelerden sonra oluşan lekelerin tedavilerinde ve kırmızılıkların tedavilerinde hem eski ve yeni lekelerin tedavilerinde kullandığımız tahıllardan elde edilen güzel bir molekül. Bunun dışında bazen evde de soyucu e, tedaviler öneriyoruz size. Ya da evde güçlü toniklerle cildimizi biraz uyar, ondan sonra o epitel e, ve dermis e, siklusunun devam etmesi için e, çeşitli tedavi protokolleri öneriyoruz. Peki leke hastaları ne yapmamalı? Çok önemli. Bence leke hastalarının yapacağı en büyük şey güneş koruyucuyu yaz kış kullanmalı ve evde de güneş koruyucu kullanmalı. Güneş koruyucu kullanırken de renkli güneş koruyucu kullanmalarını öneriyoruz. Çünkü renkli güneş koruyucuları tinted olduğu için, yani renk pigmentleri olduğu için ekstra bir koruma sağlıyor ve leke hastalarını özellikle mümkünse renkli güneş koruyucu kullanmalarını öneriyoruz ama bu da biraz açıkçası benim çok sevdiğim bir doku değil renkli. Yani her şeye bulaşıyor. Beyaz giydiğinizde falan e, biraz boyuyor onları. Ama e, yani kullanabiliyorsak bazı hastalar da çok seviyor. Renkli güneş koruyucu kullanmanızı öneriyoruz. Peki e, başka neler öneriliyor? Östrojen içeren gıdaları e, kullanmalarını istemiyoruz. Ya da işte atıyorum soya filizi gibi ya da işte östrojenle ilgili e, gıda ve gıda takviyelerini çok önermiyoruz. Çünkü çok östrojenin artmasını istemiyoruz. Yine aynı şekilde e, kadın doğumda kullanılan işte oral kontraseptif dediğimiz gebelik önleyici ajanlarda lekelenmeyi arttırdığı için mümkünse bunların başka e, ajanlarla değiştirilmesi e, kadın doğumcularınıza danışmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü yani tek bir koldan savaşamıyoruz lekeyle. Leke biraz inatçı oluyor. Dolayısıyla nedenini bulup nedene yönelik e, tedavi etmemiz gerekiyor. Peki bunun dışında biz kliniklerde neler yapabiliyoruz? Kök hücrelerde gerçekten çok faydalı. Özellikle egzozom tedavileri, alloblast tedaviler ya da kendi yağ dokumuzdan aldığımız kök hücrelerde Özellikle cilt kalitesinin arttırılmasında çok çok faydalı. Hmm, leke hastalarının en sık e, maalesef korktukları şey kış döneminde bu protokolleri uygulayıp yazın tekrar güneş altında güneşlendiklerinde maalesef lekelerin tekrar geri dönmesi. İşte bu maalesef o dengeyi iyi kurmak lazım. Bazı hastalarda geri dönme olmuyor ve bu şekilde deva- devam ederken bazı hastalarda maalesef lekeler geri dönebiliyor. O yüzden e, güneşlenmeyi hiç önermiyoruz leke hastalarına. Mümkün olduğu kadar güneşten kaçıp e, ya da yüz bölgelerini çok iyi koruyup e, D vitamini sentezi için de kol ve bacaklardan faydalanmalarını öneriyoruz. E, leke ile ilgili anlatacaklarım bunlardı. E, sizin de tecrübeleriniz varsa, kullanmaktan keyif aldığınız ilaçlar varsa ya da size faydalı olduğu ilaçlar ve serumlar, kremler varsa markalarıyla birlikte yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere, sevgiyle kalın.